Merhaba, ben Anycubic Türkiye moderatörlerinden Erkan Ertem. Bugün size Polyture firmasının bize gönderdiği ABS ve ASA filamentlerinin incelemesini yapacağım. Polyture 2020 yılında İzmir'de elektrik ve mekanik mühendisleri tarafından kurulan bir firma ve en büyük özellikleri kendi cihazlarını geliştirmeleri. O yüzden de revizyon yapabiliyorlar. Yani revizyon derken istediğiniz bir filamenti üretebiliyorlar, filament üzerinde çalışabiliyorlar, herhangi bir cihaza bağlı kalmıyorlar, kendi cihazlarını modifiye edebiliyorlar gibi düşünün. Gerçekten çok güzel baskılar aldım. Polyture'dan çok memnun kaldım. Gri olanlar ASA, siyah olanlar ABS. ASA'ları 270-275 derece nozzle, 110 derece tabla sıcaklığı aldım. ABS ise 250 derece bir sıcaklıkta aldım. Nozzle 250, tabla 100 derece. Tabii ki bu yazıcıdan yazıcıya fark edebilir. Kullandığımız Anycubic S1 yazıcı. Gerçekten güzel sonuçlar aldım. Polyture'dan da gayet memnun kaldım. Asası çok kaliteli. ABS zaten muazzam. Belki masamdaki modellere bakıp diyeceksiniz ki yani işte ABS ve ASA ile bunlar mı basılır diye. Bunun sebebi PLA ile bastığımız, yani PLA ile bastığımız baskıları bakalım bunlarla da alabilecek miyiz? Çünkü ABS ve ASA ile alabileceğimiz baskılar biliyorsunuz zor baskılardır normalde. Polyture'da hiç zorlanmadım. ASA tabii ki ABS, ASA, bu PLA da olabilir. İlla ki özel ayar yapmanıza gerek vardır. Yazıcıdan yazıcıya, filamentten filamente. Ama Polyture gerçekten beni hiç üzmedi diyebilirim. Şimdi dilerseniz tek tek incelemeye geçelim. Bir bakalım neler yapmışız, nasıl yapmışız, neler olmuş. Her model üzerinde size bazı detaylar anlatacağım. Hadi incelemeye geçelim. Evet. Tabii ki her başlayanın olduğu gibi, her baskıya başlayanın olduğu gibi diyelim. Küçük küpümüzü bastırdık ASA'dan. Gerçekten çok güzel bir baskı yaptı ASA'yla. Kusursuz bir baskı yaptı. Ne kadar net diyor bilmiyorum ama çok güzel bir baskı yaptı. Önce bununla başladım. Çünkü size takdir edersiniz ki büyük baskılara geçmeden önce hepimizin yaptığı bu küçük küpler.
Benim için gayet güzeldi. Çünkü herhangi bir iz yok, herhangi bir yamulma yok, herhangi bir çarpma, tablodan kalkma gibi şeyler yoktu. Sonrasında birazcık işi ilerlettim. Dedim ki ben birazcık daha büyüğünü basayım. Hatta şöyle. Bu daha büyük bir küp, yani şu küpe oranla daha büyük bir küp ve acaba dedim büyüdükçe bu bozulacak mı? Hiçbir sorun olmadı. Gayet güzel bir şekilde baskısını aldı. Zaten buradaki bütün baskıların hepsini küçük shorts videolarda çok daha detaylı anlatacağım size her bir baskıyı. Buradan çok fazla netleyemeyebiliyor. Bu da çok güzeldi. Tamam dedim, o zaman işi ilerletelim. Birazcık zorlayalım. Hem yazıcıyı hem Polyture ASA'yı. Bildiğiniz üzere her yazıcının kabusu, her filamentin kabusu olan bildiğiniz işte 3DPrinter test dediğimiz işte overlay'ler, açılar. Bakın hiçbir açıda zorlanmadı. Hiçbir şekilde. Her şey gayet düzgün. Bridge'ler gayet düzgün atıldı. Bütün silindirler gayet düzgün. Gördüğünüz üzere. Benim gibi nasıl netliyor bilmiyorum. Gerçekten çok güzel bir baskıydı. Zaten şuradan alt zemine bakarsanız dümdüz bir baskı. Bu çok güzeldi. Arkasından dedim ki ne yapabilirim, ne yapabilirim? Dedim birazcık daha böyle hani daha böyle bir PLA baskı gibi bir baskı alayım. Ve uçağımız, plane'imiz gördüğünüz üzere 4 parçadan oluşuyor. Çok güzel bir şekilde baskısını aldım. Yani şurası neredeyse pürüzsüz bir baskı aldım. Sanki PLA gibi. Zaten buradan da görüyorsunuz alt tabanını. Çok güzel bir baskı oldu. ASA gerçekten beni şaşırttı. Yani Polyture'un ASA'sı beni şaşırttı. Plane'i aldıktan sonra plane'imizi şöyle bir kenara koyalım. Çok değerli benim için.
Sonra ASA'nın kuvveti. Tabii ki mekanik bir parça almazsak olmaz. Bu klemp'i aldım. Çünkü klempler benim çok işime yarıyor. Ama genellikle işte böyle sıktığımız zaman şu vida yerleri bir şekilde bir yerden sonra kırılır. Burada da istediğiniz kadar sıkın, hiçbir şey. Bakın geri açamıyorum neredeyse. Heh. Harika oldu. Özellikle bundan 10-15 tane bastıracağım. Çünkü gerçekten harika. Şu kısmın buradaki vida kısmına geçiş de çok rahattı. Ama çıkmıyor. Ve çok güzel bir baskı. ASA'yla mekanik almadık demir. Sonra dedim ki klasik herkesin aldığı bildiğimiz Dragon, bildiğimiz ejderha. Yani ASA ile bir ejderha baskısı düşünün. Tabii ki bunu PLA ile alırsınız bir şekilde ama ASA ile birazcık zordur bu baskıyı almak. Ve Polyture ASA nasıl olduysa bu baskıyı al. Sonra bunu kenara koyalım. ASA ile aldığım son baskı. Dedim ki işi ne kadar zorlaştırabilirim? Gyro baskısı. Yani gyro baskısı şu. Gyro bildiğimiz tabloda şu şekilde basılıyor. Yatay. Ve çıkarttığımız zaman direkt oynaması gerekiyor. Şimdi ASA olduğu için 275 derecede bir baskı alıyorum. Ya dedim ki mümkün değil, oynamayacaktır bu. Ama gördüğünüz üzere muazzam bir gyro ve kenarlarına bakın. Kenarları desenli, tamamen pürüzsüz, güzel bir gyro baskısı aldım. Ve gerçekten gözüm kapalı ASA'yla her şeyi basabilirim demektir bu da. Benim için çok güzel bir deneyim oldu aslında Polyture. Sonra dedim ki ABS'e geçeyim. ABS'ye. ABS'de ne yapacağım? Dedim zaten hani ASA zaten ABS'den %10 daha kuvvetli. ABS 250'de bastım. Ama dedim önce şunu bir yapayım. Acaba hani PLA gibi çift baskı yapabilir miyim? Yani ABS ile PLA, ABS ile ASA'yı birleştirebilir miyim? Nasıl yaparım dedim. Aklıma da Polyture'un logosu geldi. Logosunu modelledim. Siyah gördüğünüz kısım ABS baskı yaptı. Çift renk. Polyture yazısı ASA. Ve bunu da başarıyla tamamladı. Hiçbir nozzle tıkanması, hiçbir şey olmadan. Sonra dedim ABS'ye geçeyim. ABS'de birazcık nasıl zorlayabilirim? Yavaş yavaş adım adım, adım adım, adım adım gidelim diye. Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk. Bunları Shorts videoyu göreceksiniz. Yani size şöyle söyleyeyim. Şimdi inanın ben bunun Silk PLA olarak birisine söylesem inanır. Bu bir ABS baskı. Hiçbir pürüz olmaz. Ve pırıl pırıl parlıyor. Yani Polyture'un normal bir siyah ABS'sini aldığınız zaman 250 derecede 100 derece tava sıcaklığında bastığınız zaman inanın pırıl pırıl parlıyor. Ve bakın buralar destekli aslında. Desteksiz de yok. Çok ilginçtir. Muazzam bir baskı aldı. Atatürk'ümüz, başkomutanımız da kalsın. Sonra birazcık daha dedim hani büyüteyim modeli. Defa sevgili Efendi Kuş, baykuşumuz. Baykuşun çok fazla support'ı, çok fazla desteği var. Ama destekler gayet güzel ayrıldı ve çok güzel bir baskı kalitesinde pürüzsüz bir baskıya sahip bir baskı aldı. Yani neredeyse PLA yerine tercih edebilirsiniz ABS'yi diyeceğim ama tabii ki bir baykuş için gerek yok ABS'de ama ya bu kadar mı güzel parlar bir filament? Ve hani bir silk filament değil, herhangi bir özelliği yok. Tek özelliği ABS olması, dayanıklı olması, mukavemetli olması, direnci dayanıklı olması. Ama bir obje basayım dediğim zaman beni yanıltmadı.
Hani derler ya baskıda hiç Türk demedi diye, gerçekten muazzamdı. Sonra geldi tankımız. Bu tank dikey olarak basıldı. Tabloda dikey olarak ve sabırt olarak basıldı. Görüyorsunuz. Yani dikey olarak basıldı. Şu boru kısmı tamamen pürüzsüz. Dişli kısımları, yani palet kısımları pürüzsüz. Gayet güzel bir tank baskısı aldım. Tabii ki şunu belirtmek istiyorum. ABS ve ASA'da düşük hızlarda bastıracaksınız biraz. Yani baskınıza bağlı. Ya bazı baskıları yüksek hızla bastırdım ama bu baskınıza bağlı. Ama filament gerçekten işini çok ama çok iyi yapıyor. Ve beni şaşırtan son baskı. Bütün bu baskıları aldıktan sonra dedim ki hani yok, mümkün değil dedim artık bu baskıyı almaz. Çünkü genellikle 3D yazılarda, 3D printerlarda, baskı alanlarda işte katana gibi baskılarda ki videolarda arkamda ve her tarafında evin içi katana dolu zaten. PLA bile baskıda açılmıyor. Dedim ki hani ben birazcık daha zorlaştırayım işimi. Çünkü normaldeki katanaların boyu birazcık daha kısa. Hani şu şekilde oluyor. Açıldığı zaman hadi bu kadar oluyor diye. Ben bir ışın kılıcı bastım. Evet, Star Wars'un ışın kılıcı. Ya aynı şekilde Atatürk baskısı gibi pırıl pırıl bastı. Dümdüz tek baskı. Bizim diğer katana baskılarında üstte kapağı yerleşiyordu. Bunda öyle bir şey yok. Bu direkt tek parça, monoblok. Yani baskıya veriyorsunuz. Bunda brim yok. Ki brim kullanılmaz zaten. Brim yok. Hiçbir şey yok. Support yok. Destek yok. Ve Polyture ABS ile basıldı. Diğer filamentlerde, PLA'larda ki katana baskılarda onlarda bile açılma sorunu yaşanıyor. İşte bir şey kapağı takmadan illa yukarıdan mı ittiriyoruz? Bazı modellerde ki ben bazen pek yaşamıyorum bunu. Bazen yaşayabiliyorum. Ama bu tabii ki o katana'nın iç içe geçmiş yapısından kaynaklanan bir şey.
Ya 250 derecede basıyorum dedim. Hani içindeki katmanlar illaki yapışmıştır birbirine. Ben dedim bunu nasıl ayıracağım? Çünkü üstte bir kapak yok. Bu monoblok bir baskı. Aldım. Bakın. Direkt olay şu. Bakın neredeyse ölçtüm 1 metre 5 santime yakın. Ve pırıl pırıl bir baskı oldu. ABS, ABS ile. Gerçekten çok güzel bir baskıydı. Sonrasında pişman oldum. Çünkü bu baskıyı bir de şöyle deneyeceğim. Onu denemedim daha. Onu denediğim zaman niye paylaşacağım? Bu baskıyı hem ABS hem yani Polyture'un hem ABS'si hem Polyture'un ASA'sı ile deneyeceğim. Çünkü ASA gri olduğu için bazı kısmını gri yapacağım. Bazı kısımları siyah yapacağım. Hatta işi daha zorlaştırayım diyorum. İç açılan kısmı ASA yapayım. Dışını ABS yapayım, ABS yapayım. Ama şu durumuyla bile muazzam bir baskı elde ettim. Hiç zorlanmadan. Sonuca gelirsek gerçekten Polyture beni şaşırttı. Özellikle Polyture'a çok teşekkür ediyorum. Anycubic Türkiye ailesi olarak, Anycubic moderatörü olarak bize böyle bir imkan sağladığı için. Bundan sonraki ABS ve ASA tercihlerim çok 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 yüksek ihtimalle Polyture olacak. Çünkü sorun yaşamıyor. Yani bazı PLA'larda alamadığım baskıyı alabiliyorum ve bazı PLA'ların veremediği kalitedeki baskıları alabildim. Yani şunun açılması mı mi? Bir ABS bir hemen veya ABS ve ASA'nın birleşimi, çift renk baskı. Özellikle bizim Ace Pro sisteminde. Bu gerçekten güzel.
Hatta ve hatta şunu planlıyorum. Belki görmüyorsunuzdur ama videonun ilk başında gördüğünüz sağımda duran bir keman var. Kendi yaptığım bir keman. PY'den yapılmıştı ama teller tabii gergin durduğu için zamanla hafif eğimi yapıyor. Onu basabilecek güzel bir filament bulamıyordum açıkçası. En azından artık kemanlarımı Polyture'la basabileceğim. Videomu izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Polyture firmasına öncelikle, sonrasında da Anycubic Türkiye'ye çok ama çok teşekkürler. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.